Var. Çok yoğun bir şekilde İzmir'e gelenler var. Bunu rakamlarla ifade etmem gerekirse, bakın elimizde salnameler var. 1876 salnamesinde Müslüman nüfus yaklaşık 90 bin civarında görünüyor adada. Yani işte nüfusun üçte biri hemen hemen. Toplam nüfusun üçte biri 90 bin civarında bir Müslüman nüfus var. Ama 1911'lere geldiğimizde ya da 1913'lere geldiğimizde Müslüman nüfus 30 bine düşüyor. Yani 90 binden 30 bine. Bu aradaki 60 bin kişi Müslüman nüfus adadan kaçıyor, adayı terk ediyor. Ama bu kaçış öyle bir kaçış ki hep umut, içinde taşıdıkları umut bir gün geri dönme umudu. Bu yüzden de mümkün olduğu kadar yakın yerlere, yani Ege kıyılarına sığınmaya çalışıyorlar. İzmir'e, Aydın'a, Söke'ye, bu coğrafyaya yerleşmeye çalışıyorlar. Osmanlı idaresi mümkün olduğu kadar onları Anadolu'nun içlerine doğru göndermeye çalışıyor. Ama hepsi kaçıp tekrar İzmir'e geliyorlar, Ege kıyılarına geliyorlar. Çünkü Girit'e yakın olmak istiyorlar. Çünkü bunun geçici bir durum olduğunu, geçici bir çatışma olduğunu ve gün gelip memleketlerine, ada vatanlarına geri döneceklerini düşünüyorlar. Bu çok büyük bir nüfus gerçekten de. 60 bin kişiden bahsediyoruz. Şunu söyleyeyim, mübadele sırasında, yani 1924'teki o başlayan nüfus değişimi sırasında Girit'ten Türkiye'ye gelen nüfus 30 bindir. Yaklaşık 30 bindir. Ama ondan önce kaçarak gelenlerin sayısı bunun iki katı. Yani 60 bin nüfustan bahsediyoruz. Onlar gerek mübadeleden önce kaçarak gelenler olsun, ister mübadele sırasında nüfus değişimiyle gelenler olsun, sonuçta bir şekilde birbirlerini bulup bir arada yaşamaya başlıyorlar. Bunun ben en somut örneğini hem Mersin'de gördüm hem İzmir'de gördüm. Onlar kendi aralarında birbirlerini eski Giritliler, yeni Giritliler diye ayırıyorlar. Eski Giritliler 19. yüzyılda gelenler, kaçarak gelenler, yeni Giritliler mübadeleyle gelenler. Ama hepsi benim gördüğüm Mersin'de de İzmir'de de yeni gelenler eskilerin yanına sığınıyor. Mümkün olduğu kadar onlarla bir arada yaşamaya, onlarla bir arada Girit kültürünü yaşatmaya, en azından birbirlerinin acılarını, sıkıntılarını, dertlerini, sorunlarını paylaşmaya çalışıyorlar. İşte alın size en somut örnek İzmir, İzmir'in Bornova ilçesi. Bornova ilçesine gittiğiniz zaman orada hem eski Giritleri hem yeni Giritleri bir arada görebilirsiniz. Alın size işte Mersin'in Yerleşimleri. Mersin'in hangi İhsaniye Mahallesi, Mersin'in Melemez Köyü, Mersin'in Tarsus ilçesi hep hem mübadil Giritlilerin hem eski Giritlilerin bir arada yaşadıkları coğrafyalardır.
Menemen.
Burada çok önemli bir nokta var. Özellikle eski Giritliler açısından hala çözülemeyen bir sorun. 19. yüzyılda kaçarak gelenlerin çoğu oradaki bütün mal varlıklarını terk etmişler. Yanlarına hiçbir şey alamamışlar. Az çok işte malını mülkünü altına paraya çevirmiş olan varsa onlar da yolda eşkıyanın, çetelerin şeyinden, zulmünden o paralarını kurtarabilmişlerse ancak yanlarında 3-5 kuruş para getirmişler. Ama mülkiyet haklarını ne yazık ki alamamışlar. Mübadele sırasında gelenlerin az da olsa, ki onlar da tam anlamıyla mülkiyet haklarını karşılayabilmiş değiller ama yine de resmi olarak devlet Girit'te bıraktıkları evlerine karşılık, tarlalarına karşılık, mallarına karşılık az da olsa, tam karşılığı olmasa da burada mübadillere kısmen bir takım evler, işte arsalar, tarlalar vesaireler vermiş. Ama eski Giritliler ne yazık ki böyle bir şansa sahip olamamışlar. Onlar bütün zenginliklerini, bütün mal varlıklarını adada bırakıp sadece canlarını, kuru canlarını ve çoluk çocuklarını kurtararak buraya gelmişler. Ve burada da işte devletin, Osmanlı Devleti'nin olanaklarıyla onlara yapılan, hazırlanan iskan mahallelerinde, köylerde, mahallelerde yaşamlarını sürdürmeye çalışmışlar. Bugün Marmara kıyılarında Akdeniz kıyılarına kadar kıyı şeridinde dolaşırken karşınıza İhsaniye, Aziziye, Selimiye gibi kasabalar çıkıyorsa, mahalleler, köyler çıkıyorsa bu köylerin büyük bir çoğunluğu 19. yüzyılda kaçarak gelen Giritlilerin iskan edilmesi için yapılmış olan mahallelerdir. Osmaniye, İhsaniye, Aziziye, Selimiye, Hamidiye köyleri ya da mahalleleri hep bu Giritlilerin iskan edilmesi için, yerleştirilmesi için yapılmış olan yerlerdir. Burada işte yaşamlarını sürdürmeye çalışmışlar, Girit kültürünü devam ettirmeye çalışmışlar. Girit'ten getirdikleri, bildikleri ürünleri burada yetiştirmeye, varlığını devam ettirmeye çalışmışlar. Bunlar arasında tabii sizin de bildiğiniz, tanıdığınız ve Ayvalık'ın da zenginliğinin çok önemli bir parçası olan zeytin ve zeytinyağı kültürü var. Giritliler zeytinyağına güneşin suyu derler. Şimdi bu güneşin suyu lafı aslında düşündüğünüz zaman çok anlamlı bir söz. Çünkü güneş hayatın kaynağıdır. Bütün yaşamın, varlığın kaynağıdır.
Güneş ve onun suyu, yani güneşin suyu aslında bir anlamda insanın yaşaması için de bir nevi hayat kaynağı anlamını taşır. Dolayısıyla zeytinyağının ne kadar değerli olduğunu Giritliler bilir ve dolayısıyla da tabii ki Ayvalıklılar bilir.